Benim için tek şüpheli Özer değil, Tülay'ın babası Şakir Bey şüpheli, Özer ve Recep. Üç şüphelimiz var ortada. Adım adım ilerliyoruz. Tülay'dan herhangi bir yaşam belirtisi yok. Bu kız niye artık öldürüldü diye bakıyorum veya kendi bilmiyorum öldü ama niye öldü, niye öldürüldü, nereye gömüldü?
Fulya Hanım, Özer Bey kaçmasın.
Nereye gömüldü?
Gelsin buraya, beni ikna etsinler. Ya da madem
Kıyafet abla sadece Özer şüpheli değil.
ben bundan sonra herkesten şüpheleniyorum.
Eşinden?
Herkesten yani birimizden değil, herkesten.
Şakir Bey'den de şüpheleniyor musun? Kocandan da şüpheleniyorsun. Bunu ilk defa söylüyorum.
Artık daha artık iş yapmam. Ben ondan şüpheleniyorum.
Tamam, kocandan da şüpheleniyor musun?
Ben köylü, bütün köyden. Ben kocamdan değil, bütün köyden şüpheleniyorum.
Niye kocandan şüpheleniyorsun?
Artık kendimi bile beni artık ikna etsin Fatma Hanım, ikna etsin. Geldi benim çayımı içti, kahvemi içti. Geldi evi satacağım dedi. Ben hepsine şeyim dedi. Vekiliyetim onun, ben onun dedi. Ben baktıracağım, tedavi ettireceğim dedi.
Tamam ama senin için...
O beni ikna etsin Fatma Hanım, ikna etsin beni. Kaçmasın.
Kıyafet abla bazı detaylar geldi. Ben diyorum ki eşin de çok büyük şüpheli. Şakir abiden de ben şüpheleniyorum. Sadece ben değil yani bazı elimde de şeyler var. Bulgular var yani. Şüphelenmiyor musun Şakir Bey'le o anda senin kızın evde kavga etsen? Kur'an'daydın çünkü sen evde yoktun ki.
Yok, ben
Belki didiştiler.
eşim giderken ben evdeydim. Ben evdeydim.
Kur'an'da değil miydin sen? Tebareke'ye gitmediniz mi?
Giderken evdeydim.
Nasıl evde olacaksın?
Ben evdeydim. Giderken evdeydim ben. Kız istediğinde de ben evdeydim.
Hayda.
Öyle değil.
Sen Kur'an'a gittim demedin mi Kıyafet abla?
Kur'an'a gittim.
Ha?
Geldim. Baktım ki çocuk evde yok. Bu Tülay bunu kaldırmış işte. Baba ben telefonu bana verebilir misin? Kızım dedi. Ben Ayşe kardeşin yanına gidiyorum yardım etmeye dedi. Ben telefonu veremem dedi. Ben bunu hatırladım.
Sen bunu bir dakika şimdi.
Hayda. Bugün hatırladım diyorsun.
Farklı.
Hatırladım.
Kıyafet abla. İyi de
Hatırladım ben yani geceden beri bunu
Fulya Hanım.
gün
Fulya Hanım.
kafam
geçmiyor ki bir gün daha bu olayda şaşırmayayım.
Hayır hayır.
Ya Kıyafet abla sen evde yoktun. Sen demedin mi ben tebarekedeydim, ben duaya gittim. Ben evde yoktum dedin.
Fulya Hanım.
Şimdi ne oldu bir anda?
ya düşündüm, 2-3 gündür böyle düşünüyorum.
Sen kaçta geldin Tebareke'den?
Ben Ninenin cenazesinde saat Otul Kohriye ablanın cenazesinde çıktım işte saat 2 miydi 3 müydü neydi? Tebareke'yi bitirdik biz.
2'de 3'te.
Evet yani o saatlerde bitirdik işte.
Bunu şimdi mi hatırlıyorsun?
Yani sen
Fulya Hanım, benim söylediklerim geçerli.
Kocan ama öyle demedi. Evde bir tek Tülay'la bendim dedi.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, karı koca bir şey saklıyorsun.
Yok
Hayır.
Hayır, karı koca bir şey saklıyorsunuz.
vallahi yok. Bak yemin ediyorum bak.
Çünkü hayır böyle bir şey olamaz.
Fulya Hanım,
Şahitler bağlanabilir.
Şakir Bey, Kıyafet abla, Şakir Bey kendi ağzıyla dedi ki ben evde tektim Tülay'la beraber dedi.
beni dinliyor musunuz? Siz beni dinlemiyorsunuz ki.
Sen evde yoktun ki o zaman.
Ablam, siz beni dinlemiyorsunuz herhalde.
Dinliyorum, buyur.
Ben aynı söylediğim şey geçerlidir. Kıyafet miyafet yoktu. Gene açık ve net söylüyorum.
E niye şimdi böyle diyor?
Yok hatırlamıyorum adamım hatırlamıyorum.
O hatırlamıyor. Çünkü ben aynısını söylüyorum. Yani yıllar da geçse aynı şeydir. Ben kendim evde uyuyordum. Kızım gitmiş çeşmeye gelmiş, üstünü değiştirmiş, banyo yapmış.
İkimiz
Ben bunların hiçbirini duymadım. Ben sadece uykudan uyandığımda kızım
saat kaç? Uyandığında saat kaç?
uyandığımda gene söylüyorum. Ezan ya okunmuştu ya okunacaktı.
Akşam vakti.
Evet. Çünkü benim o aralarda yani
Yani saat 7-7.30 aralığı.
arada.
ki kızım da benim camın önünde duruyordu zaten.
Hı hı.
Dışarıda yani, içeride de değil.
Sen onu gördün o arada.
Tabii ki benden telefon istedi çünkü.
Hı. Tamam. Tamam.
Benden telefon istedi.
Niye Kıyafet abla ben evdeydim diyor? Niye?
Ablam düşünüyor düşünüyor bilmiyorum, onu bilemem ama benim dediklerim doğrudur.
Çünkü yok hocam banyo yapmaya dedi, ben de geleyim anne tebareke gideceğiz ya.
Bir de. Tamam. Bak sen bize
Ben de geleyim dedi.
Kıyafet abla hayır.
sen şimdi bize bak
Hayır, doğruyu söylemiyor.
Üstümü
iki türlü bir
Yani
değişeceğim dedi.
dakika, bir dakika.
Ben de geleceğim dedi. Üstümü değişip ben de geleceğim dedi.
Şimdi sen bize önce şunu anlattın. Dedin ki ben Tebareke'ye gideceğim. Kızım ben anne demiş. Ben de banyo yapıp öyle yanına geleceğim demiş.
Evet.
Sonra değiştirdin. Ben Tebareke'deyken kızım yanıma geldi. Telefonumu aldı. Anne ben banyo yapıp geri geleceğim dedi dedin.
Şarjım yoktu. Evet. Evet.
Şimdi de dedin ki saat 2-2.30'da ben eve geldim dedin. Ya Tebareke bak Şakir abi ne diyor? Ben diyor 7-7.30 arası uyandım. Kızımı camda gördüm. Sen daha evde yoksun.
İşte beraber.
Şimdi bak böyle dediğiniz sürece şüpheler
Evet.
ne yapıyor biliyor musun?
daha da artıyor yani.
Şu an ne yapıyor Kıyafet abla? Sen şimdi kocanı böyle koşulsuz korumak istiyorsun.
Hayır abla, ben onu
Farkındayım.
Yok yok korumuyorum,
istemiyorum. Sakın
Oklar ona
korumuyorum.
ola.
döndüğümde sen hemen böyle başka bir şey ortaya atıyorsun.
Yok kız korumuyorum, korumuyorum. Hayır korumuyorum bak.
Yahu sen bir şeyden yani korkuyorsun.
Yok korkmuyorum, yok korkmuyorum, korkmuyorum.
Kocandan korkuyorsun.
Abla benden niye korksun
Yok.
Şakir Bey'den bu iş
ki?
Yok korkmuyorum.
çıkarsa peki? Hadi ondan çıkarsa?
Korkmuyorum.
Hadi senin kızını kocan öldürdüyse?
Yok, gerçek yok bak.
Nereden bu kadar eminsin?
Eminim.
Nereden eminsin?
Eminim yavrusunu nasıl hangi baba yapar ya?
Kaç tane baba yavrusunu öldürdü?
Ay benim çocuklarım kendi evladı nasıl yapar ya?
Kendi öldürmedi, öldü gömdü.
Yok olamaz hocam, nasıl oldu? Biz o vicdanla nasıl bahçeye gireceğiz? Nasıl bir yere gireceğiz? Çocuğumuzun önüne mi çıkacağız hocam yani?
Tamam, her şeyi düşünmek lazım. Onu diyorum.
Ama sen o gün evde değildin, akşam geldin ya.
Fulya Hanım, benim verdiğim şeyler geçerlidir.
Sen bir anda bak ben Şakir Bey de şüpheli, Şakir Bey'den de bir şeyler böyle çıkacak, çıkabilir dediğim anda hemen yeni bir yani ya yalan da demek istemiyorum ama farklı
Koruma kompleksi.
Hayır hayır, zaten
bir refleks
Yok yok, korumuyorum.
kesinlikle ben
gösteriyorsun.
Kesinlikle konuşmuyorum ben.
açık ve net söylüyorum. Bildiği bir şeyi açık ve net söyleyecek abla.
Ha?
Biz buraya ne yapmaya geldik? Kızımızı arama. Kim ne biliyorsa burada söyleyecek abla,
Tabii ki.
E niye ben o gün evdeydim diyor o zaman?
söyleyecek.
O gün sen evde yoktun. Tülay'ın kaybolduğu gün sen duadaydın. Bunu sen zaten günlerdir böyle söylüyorsun.
Ya ay o gün belki de şimdi o gün uyuyordu.
Şakir Bey de böyle söylüyor.
Gel biz Tebarek'ten çıktığımız sıra Tülay dedi anne ben duş alacağım, üstümü değişeceğim. Belki ben ikinci gittiğim sıra bu şey yaptı, kaldırdı o zaman.
Yanlış hatırlıyor abla. Yanlış hatırlıyor. Benim dediğim doğrudur. Ben aynen ne söylüyorsam hepsi doğrudur. Yanlış hatırlıyor. Çünkü saat 2-2.30 olma şansı da yok.
Sen hep tepki gösterirdin. Şakir Bey siz hep tepki gösterirdiniz o böyle farklı şeyler söylediği zaman. Siz de bayağı sakinleştiniz.
Hayır ablam bak, geldiğimden beri söylüyorum. Benim karım hasta. Bak hastalık. Yani bunu geldiğim günden beri söyledim size. Hastalık var. Bugün böyle şey yaptığı zaman yani ne konuştuğunu bilmiyor. Bilmediği için bu bir hastalık.
Ama yok artık günlerdir artık aynı konuya fokuslandık hep beraber.
Ben abla bak ben ne diyorum. Ben ne anlattıysam doğrudur. Kesinlikle burada yalan istemiyorum. Çünkü ben evladımın bulunmasını istiyorum. Bulunması için her şeyin doğrusunu istiyorum. Doğru neyse o konuşulsun.
Peki senin kızın birisi gel benim arabama bin dediğinde veya tanıdık Recep'in arabası olur, Özer'in arabası olur, Ozan'ın arabası olur. Gel benim arabama bin dediğinde senin evinin önünden kalkıp bu arabaya biner mi?
Piner, Piner, Piner.
Piner. Piner. Ona Piner.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.